Geçmişten Geleceğe Kanatlı Sevdası kanalımızın kıymetli takipçileri, hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. E, dünkü attığım videonun yorumlarında e, güvercin altından çıkardığımız cüce koşin yavrumuzun durumunu soran arkadaşlar olmuştu. Evet arkadaşlar, e, güvercinin altında e, çıkmış olan e, tek yumurtadan e, cüce koşin yavrumuz şu anda bu hale geldi. E, çok şükür tek başına olmasına rağmen tabi evde kolide e, lamba yakarak e, baktık ve e, muhtemelen de arkadaşlar e, horoz olma ihtimali yüksek, e, ibiği belirmeye başladı. E, güzel, yakışıklı bir hayvan. İnşallah e, büyür ve e, tam büyümüş halini de e, sizlerle paylaşmış oluruz. Şu an koliden çıkardığım için biraz e, böyle tedirgin oldu. E, yüksekte bir yere koyduk. E, hareketsiz duruyor ama maşallah çok hareketli bir hayvan. E, evet, cıvıl cıvıl, İnşallah e, sağlıkla büyür ve büyümüş hallerini de e, sizinle paylaşırız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, güzel, e, yakışıklı, e, rengi, e, paçaları falan düzgün, orijinal gold cüce koşin e, kriterlerini taşıyor. E, İnşallah güzel bir e, damızlık hayvan e, olur diye düşünüyoruz. E, ben e, videolarımızı takip ettiğiniz için, e, beğeni tuşuna bastığınız için ve e, abone olup e, güzellikleri paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın diyorum.